Burada bir noktaya temas etmek vardır. Din şahsiyettir. Din şahsiyettir. Din şahsiyettir. Müslümanın da kendisine has bir şahsiyeti vardır. O şahsiyetin bir takım kuralları ve ilkeleri vardır. Eğer onlar yaşanıyorsa Müslümanın şahsiyeti tamamdır. Eğer onlar yaşanmıyorsa, benimsenmiyorsa, sade biliniyor ve dinleniyor ama uygulamaya gelindiği zaman bir şey olmuyorsa, o zaman Müslüman şahsiyet ve kimliğini kaybetmiştir. Başka bir şahsiyete sahip olmuştur. Müslümanın şahsiyetini oluşturan ana etken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden gitmektir. Giyiminden, kuşamından tut da Yahudi ve Hristiyanlarla birlikte yaşarken takip edilmesi gereken sünnetleri ihyaya varıncaya kadar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı süre içerisinde bize bir boşluk bırakmadı ki o boşluğu biz başka şeylerle dolduralım. O bakımdan sünnet-i seniyye ittiba hayatımızın suyudur.